Sokaklarında bolca kedi ve köpek barındıran ülkelerden birinde yaşıyoruz. Onlar pek çoğumuz için bir renk, bir neşe kaynağı. Ancak bazen de Ankara'da on iki yaşındaki Enes Koca,
Çocuk böyle çırılçıplak vaziyette, yerde yatar vaziyette, her tarafını köpekler parçalamış.
Manisa'da dokuz yaşındaki Mert Dilek, Antalya'da dört yaşındaki Asiye Ateş. Sadece son birkaç ayda yaşanan köpek saldırılarının mağdurları. Uğradıkları saldırı sonucu hem bedenlerinde hem ruhlarında travmatik yaralar açıldı. Bunlara karşın yedi Ocak iki bin on dokuzda Kayseri'de köpek saldırısı sonucu hayatını kaybeden on dört yaşındaki Mehmet Özer akıllara gelince şanslı olduklarını düşünmeden edemiyor insan. Ardı ardına yaşanan bu olaylar sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat verdi.
Tüm belediyelerimize de sahipsiz hayvanları sokaktan alarak hem vatandaşlarımızın güvenliğini sağlayacak hem bu canları koruyacak adımları süratle atmaları çağrısında bulunuyorum.
Ve bu kez barınakların durumu tartışmaya açıldı. Türkiye'de resmi olmasa da sekiz milyon sokak hayvanı olduğu tahmin ediliyor. Belediyelerin birçoğu sokak hayvanları için bütçe ayırmıyor. Barınakları olsa da yine birçoğu hayvanlar için çok da sağlıklı olmayan koşullarda.
iki bin dört yılından beri kısırlaştırma yapmayan, hayvanları aşılamayan, kendi bölgelerinden alıp barınaklara koyan, barınaklarda istifleyip sayı artınca da birbirinin alanına atan belediyelerdir.
Bazı barınaklardan gelen görüntüler de hayvanseverleri doğrular nitelikte. Türkiye'de bu tartışmalar devam ederken biz bir de diğer ülkelerde durum nasıl, sahipsiz sokak hayvanları nerede yaşıyor ondan bahsedelim. Aslında toplumsal açıdan Avrupa hiç iyi bir noktada değil. Sokaklarda hayvan olmaması bir uygarlık göstergesi olarak sunuluyor. Oysa ki günümüzde hayvan hakları ve refahı Batı ülkelerinde de gündeme gelse de bir o kadar da hayvanlara zulüm gizli kapılar arkasında yine o ülkelerde olmakta. Avrupa Birliği Anlaşması kapsamı dışında kalan tek konunun ev ve sokak hayvanlarının korunması olması da bunu açıklar nitelikte. Avrupa Birliği ülkelerinde barınak anlayışı ve sahipsiz hayvanlara yapılan uygulamalar ülkeden ülkeye değişiyor. İngiltere'de sahipleri tarafından aranmayan başıboş hayvanları kısa süre bekletip öldüren barınaklar da var. Bu uygulamaya karşı çıkıp yaşatan barınaklarda.
İngiltere'de iki bin üç yılında yapılan bir araştırmaya göre bu şekilde öldürülen köpeklerin sayısı yüz bin civarında. Fransa'da da yaklaşık her yıl yüz bin hayvan sahipleri tarafından terk ediliyor. Kaybolan veya terk edilen sokak hayvanları geçici bir süre barınaklarda tutuluyor. Sahibi bulunamayan ya da yeniden sahiplendirilemeyen hayvanların veteriner hekimler gözetinde yaşamına son veriliyor. Bu uygulama Avrupa Birliği üyesi olmayan Norveç ve İsviçre'de de uygulanıyor. Belçika, Danimarka, Almanya, Hollanda ve İsveç'te sokak hayvanlarının kontrolüne ilişkin oldukça etkili bir yasal zemin bulunuyor. Almanya'da binden fazla hayvan koruma derneği ve barınağı bulunuyor. Hiçbir barınakta hayvan öldürülmüyor. Yunanistan, Çek Cumhuriyeti ve İtalya'da hayvanların öldürülmesinin yasal olmadığı ülkeler arasında. Ancak yasal düzenlemelerde bir takım iyileştirmelerin gerçekleştirilmesine karşılık uygulamada ortaya çıkan sorunlar birçok hayvansever kuruluş tarafından eleştiriliyor. A B D'nin ise insan hakları konusunda olduğu gibi hayvan haklarında da sicili pek iyi değil. Ülkede her yıl bir buçuk milyon sahipsiz hayvan devlet eliyle uyutuluyor. Sokak hayvanları konusunda örnek olabilecek uygulama belki de Slovenya'da hayata geçiriliyor. iki bin ikide kabul edilen yasayla bölgesinde sekiz yüzden fazla hayvanın bulunduğu her belediye barınak yapmak zorunda. Evcil hayvanlarını terk etmekse suç kapsamında. Peki Türkiye'de nasıl bir uygulama olabilir? Belediyeler ne tür önlemler almalı? Hayvan sahipleri neler yapmalı? Sahipsiz hayvanlar sokakta mı yoksa barınaklarda mı yaşamalı? Sadece son birkaç ayda yaşanan köpek saldırılarının mağdurları. Uğradıkları saldırı sonucu hem bedenlerinde hem ruhlarında travmatik yaralar açıldı.